Neden kırk hocam? Niçin kırkıncı sırada bu sure? Kemalatı, müminlik kemalat. Onun için bak kırkıncı sıraya konmuş. Gördün mü? Böyle bir ince mesaj var. İnananların bile kemalat hali kırkından sonra çünkü oluyor. İnsanın karakteri bile kırkına kadar tam oturmuyor. Kırkından gelince ancak tam anlamıyla oturmuş oluyor. Peygamber denilen bir kavramdan siz halk olarak haberdarsınız. Değil mi? Hanedan bundan haberdar. Haberdar olmamış olsa zaten dokuz yüz bin çocuğu katleder mi Firavun? Değil mi? Daha evvelden haberdar. Biliyor ki İsrailoğullarının arasından bir peygamber gelecek. Kahinler ona öyle demişti değil mi?
Evet.
Kahinler ne demişti? Demişti ki İsrailoğullarından bir çocuk çıkacak. Senin saltanatını yerle yeksan edecek. Ondan sonra bu da yandım yandıma düşüyor Firavun. Ne yapıyor? Her doğan İsrailli erkek çocuklarını katletmeye başlıyor. dokuz yüz bin, bir rivayete göre dokuz yüz bin çocuk katledilmiştir bak. Hatta bunu da daha önce, daha evvel, yıllar evvel bir sohbetimde demiştim ki, bunda demiştim çok ilginç bir hikmet-i ilahi vardır. O dokuz yüz bin çocuk katledilen çocuklar Musa namıyla katledilmiştir. Bunda çok büyük bir ilahi sır vardır. Bu ne demektir? Ruhun istidatı aktarımı dediğimiz şey vardır. Gerçi bunu bizler söylüyoruz. Yani geçmişteki bizim hiçbir alimlerimiz, işin doğrusu, ulemalarımız işin bu tarafına temas etmemişlerdir. Çünkü bu ruh bilgisiyle alakalı bir durumdur. Bir ruh yeryüzüne geleceği zaman o ruhun istidatında ne gibi kabiliyetler var ise öldüğünde kimin namına ölmüşse, işte Musa kıssasının örneğinde olduğu gibi, onlardaki o hususiyetler, o ruhtaki o istidatlar otomatikman Musa peygambere intikal etmiştir. Geçiş yapmıştır. Musa peygamber çünkü peygamberler içerisinde görevi en zor olan ve en çok tebaaya sahip olan bir peygamberdir. Resulullah'tan sonra. Hal böyle olunca görevi, vazifesi icabı çetrefilli bir hayat bekliyor çünkü onu. Ondan dolayı işte o dokuz yüz bin civarında rivayete göre katledilen çocukların her birisi Musa namına bir nevi kurban olmuşlardır, katledilmişlerdir. Onların ruhlarındaki bütün istidatlar, hangisinde ne gibi yetenekler varsa hepsi Musa peygambere intikal etmiştir.
Bu da Allah-u Teala'nın ilginç bir hikmetidir. Manevi hikmetlerindendir. Ruh ilimleriyle alakalı bilgilerdendir bu dediğim şey. Onun için dedim ki hani geçmişte ulemaların bunu bu tarafına bakan, hani temas edenleri işin doğrusu hiç olmamıştır. Ama ruhların normalde istidası dediğimiz hususiyet zaten vardır.
Var yani.
Tabi vardır. Mesela ikizlerde de tezahür eder aynı şey. Her insanda vardır bu. Mesela ikizini kaybetti diyelim şahıs. O ikizindeki diğer var olan ekstra yetenek varsa kesinlikle kalana intikal eder o. Ruhların e, istidatlarının aktarımı söz konusu. Böyle bir ince hikmeti ilahi vardır. Bak şu, şu an bu duyduğunuz bilgi gerçekten marifetullah'tan, marifetullah ilimlerinden ciddi ciddi derinlemesine nasip almış insanların ancak bildiği bilgidir. Bak açık ve net söylüyorum. Başka hiçbir ulemanın, velinin bileceği bir hususiyet değildir bu mevzu. Anlayabildin mi? Ruhlar alemini, alemi ervahı ve ruhun niteliğini, ruhu azamı, Hazreti Kuds dediğimiz ruhi şey, kutsi ruhları ve bunların inceliklerini bilmeyi gerektiren bilgilerdir. Bunları hakkıyla bilenler ancak bu ayetteki bu inceliğe vakıf. Bilmeyen insanlar kesinlikle oradaki o hikmeti göremezler. Ne demiştik? O gün de okumuştuk. Dedik ya Haman neydi? Mimarıdır. Keops Tapınağı en, en güzel örnektir. Sfenks mesela en güzel örnektir. dört bin beş yüz sene önce yapılmış Keops Tapınağı Sirius takım yıldızının dizaynına göre inşa edilmiş.
Biliyorum.
Şimdi gök ilmini biliyor bu adamlar. Onun için işte bu cümleler sarf ediliyor zaten.
Anladım.
Yavan insanlar değil yani, Firavun deyip geçme. Bak Keops'taki birçok harikulade durumlar, matematiksel hesaplamalar, özellikle altın oran dengesi dediğimiz hesaplama sistemlerine göre yapılmış. Altın oran denilen şey senin modern çağın, günümüz insanları bak on yıldır bildiği bir şey. Bizler on yıl önce öğrendik altın oran dengesi varmış diye matematik ilimlerinde. Oysa dört bin beş yüz sene önceki bak o medeniyet onu kullanıyormuş. O ilmi biliyor yani bu adamlar. Anlatabildim mi aradaki farkı? Bak o Keops Tapınağı'nın en büyük özelliği. Dörtlü ya, üçgen şeklinde ama dörtlü. Bak onun her bir dördünün de yüz ölçümü dünyanın yüz ölçümüne denk. Bu kadar müthiş matematiksel sistemlere sahipler bu adamlar. Bak oralardaki muammaları hala çözememiş senin arkeologların. Hala uğraşıyorlar bilim adamları. Birçok muamması var hala oranın. Çünkü çözülmeyen muammaları var. Bunlar yani eski medeniyet deyip geçme. Belli bir bilgi ve birikime sahip insanlar bu insanlar. Boş insanlar değil. Bak şimdi bunları yeni yeni öğreniyoruz işte. Bak bilim dünyası bunları yeni yeni ortaya çıkarıyor. Bu sefer şaşkınlık yaşıyor. Diyorlar ki ya Allah Allah. Hani gelişmiş medeniyet bizdik?
yirmi birinci yüzyıl diyorlar yani en gelişmiş modern çağ diyorlar yirmi birinci yüzyıldan için. Öyle mi gerçekten? Hiç de öyle değil işte. Onun için işte bak Kur'an, ha
Sizden önceki güçlü kavimleri.
Güçlü kavimlerden bahsediyor.
bak o hitap bütün yeryüzünde yaşayan nesillere hitaptır.
Anladım.
Yani kıyametin en son anında gelecek nesillere de aynı hitap vardır. Bu ne demektir? Şu an bak teknoloji çağındayız. Belki yarın bir gün siz uzaylılara seyahate çıkacaksınız. Hatta ayı üs kullanacaksın. Mars'a atıyorum gideceksin. Ayda mola vereceksin. Dinlenme tesisi. Örnek. Belki bu kadar ilmi seviyeye yükseleceksin. Ama bak aynı ayetin muhatabısın yine.
Değiş.
E bu ne demek? Şimdi daha da geliştiğini düşün bu teknolojinin. O dönemi yaşayan bir insana da bak aynı ayet muhataptır. Muhatap kabul etmiş. Aynı ayetteki ifade onun için de geçerli. Demek istiyor ki bak sizden önce diyor nice güçlü kavimler helak ettik.
Eski.
Ne demek? Bu teknolojiyi sana münhasır zannetme diyor işte. Bu bilgi senden evvelinde nice kavimlerde vardı. Sadece sen bilmiyorsun bunu. Anlayabildin mi? Çünkü helak etmiş birçok kavimleri. Birçok kavimlerle alakalı bak bilgiler hala muamma. Arkeolojik kazılarla yeni yeni bulgular elde ediliyor. Hangisinin ne güce sahip olduğu, hangisinin ne ilme sahip olduğu biliniyor mu insanlık tarafından tam anlamıyla? Yok. Sütunlar sahibini övüyor mesela Allah. Helak ettiği kavimlerden birisi. Dedik ya geçen de burada bak buldular adamlar. İnternette görürsünüz. Bak yıllar evvelinde bulunan arkeolojik kazılar. Koca koca sütunlar çıkmış. Piramitlerin mesela. Kullanılan malzemelere bakıyorsun ta bilmem ne okyanusundan getirilmiş. Bunlar ciddi ciddi yüksek bilgi ve birikim isteyen şeyler. Basit şeyler değil ki ya. İşte firavunların en büyük özelliğidir bu. Bak dedik ya her dönem Nemrutlar ve firavunlar vardır. O dönemdeki firavun böyle bir güce sahipti. Gücüne güveniyordu. Bak Musa'ya savaş açtı. Onun için diyoruz ki günümüz Nemrudane ve firavun yapılanmaları o devletler de ne yapıyorlar? Güçlerine güveniyorlar.
Güçlerine güveniyor.
Aldanıyorlar. Dine savaş açıyorlar. İslam'a saldırıyorlar. Allah'a savaş açıyorlar. Onun için işte bak halk arasında bak artık bir deyim haline gelmiş değil mi? Firavunlar olduğu müddetçe illaki bir Musa da çıkacaktır ve vardır, gelecektir.
Vardır.
Hiçbir sistem, batıl sistem ebedi değildir. Her zaman yerle yeksan edilmiştir. Nitekim yine olacak.